Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde D I F ikinci föyle devam ediyor olacağız. E, bu föyümüzde Haçlı seferlerinden bahsediyor olacağız. Haçlı seferleri nedir? E, nedenleri nelerdir? Sonuçları nelerdir? Hangi devletler özellikle Haçlı seferlerinde etkili olmuş? Bunlar üzerinde konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şimdi özellikle e, Haçlı seferleri nedir? Buna bir değinmiş olalım öncelikle. bin doksan altı ile bin iki yüz yetmiş yılları arasında gerçekleşen, özellikle Hristiyanların bir araya geldiği e, ve onların düzenledikleri seferlere Haçlı Seferleri deniyor arkadaşlar. En öncelikli amacını söyleyeyim size. Türkleri Anadolu'dan atmak olacak öncelikli hedefleri e, ve Türkler de bununla ilgili e, onların e, bu hedeflerini engellemeye yönelik e, çalışmalar yapacaklar. Bu dönemde Haçlılarla mücadele eden ilk devletimiz Türkiye Selçuklu Devleti olacak ama onunla beraber ilk beyliklerden de e, Danişmentler, e, Saltuklular, Artuklular, Çakabeyli gibi beylikler de yine e, bu mücadelede Türkiye Selçuklu Devleti'ne destek verecekler. Aynı zamanda Eyyubiler, Zengiler ve Memlükler de Haçlılarla mücadele eden devletlerimiz arasında olacak. Haçlı seferlerinin nedenlerine baktığımız zaman bunları belli başlıklar altında kategorize edebiliriz. Özellikle siyasi, ekonomik ve dini nedenlerle bu seferlerin düzenlendiğini söyleyebiliriz. Ekonomik nedenlerine baktığımız zaman bu dönemde Avrupa'nın ekonomik olarak sıkıntılı bir dönem geçirdiğini, bu sebeple de Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak gibi bir hedeflerinin olduğunu söylemiş olalım. Siyasi sebeplerinden bir tanesini zaten az önce söyledik. Özellikle Türklerin Anadolu'daki ilerleyişini durdurmak ve Bizans'ın aslında bunu başaramaması, bu sebeple de Avrupa'dan yardım istemesi üzerine Haç sefer, Haçlılar toplanmış büyük bir organizasyonla ve e, özellikle dediğim gibi Türkleri Anadolu'dan atmak için çalışmalarda bulunacaklar. Onun dışında da yine e, bu Hristiyanların Türkleri Orta Doğu'dan, Anadolu topraklarından uzaklaştırmak siyasi nedenleri arasında olacak. Dini nedenleri arasına baktığımız zaman Kudüs'ü almak istemeleri Hristiyanların ve e, Papa'nın özellikle Hristiyan dünyasında var olan bu Katolik Ortodoks e, bölünmüşlüğünü ortadan kaldırmak istemesi ve Cluny tarikatı dediğimiz tarikatın Hristiyanları Müslümanlara karşı kışkırtması gibi nedenler Bu Haçlı seferlerinin dini nedenlerini oluşturulacak. Dediğim gibi özellikle halkın bu seferlere katılımının, özellikle birinci Haçlı Seferi'ne katılım çok yüksek oluyor. Çünkü Papa da bunu destekliyor. Bu seferlere katılanlara cennetten yer vaat ediyor. E, ve bu dönemde yaşanan sel felaketi, salgın hastalıklar, e, özellikle doğudaki işte zenginliklerin, bollukların halka anlatılıyor vesaire olması halkın bu seferlere katılımını da daha çok artıracak. Şimdi ilk seferimiz olan Haç seferlerine baktığımız zaman dediğim gibi zaten temel hedefi Anadolu'dan Türkleri atmak olacak ve Türkiye Selçuklu Devleti Sultanı o yıllarda birinci Kılıç Arslan ve Haçlılara karşı kendisinin mücadele edeceğini söyleyebiliriz. Ee, baktığımız zaman bu dört Haç seferi, bahsedeceğimiz dört Haçlı seferi içerisinde amacına ulaşan tek e, Haçlı seferidir. Çünkü e, İznik, başkent olan İznik boşaltmak, boşaltılmak zorunda kalınır. Çünkü Haçlılar buraya kadar gelir ve İznik'ten Konya'ya taşınır başkent. E, yine Haçlılar Antakya, Kudüs, Urfa, Yafa, Şam gibi şehirleri ele geçirirler. Kudüs'te Latin Krallığı kurulur ve dediğim gibi buradaki Müslüman ve Yahudilerin büyük bir bölümünü öldürdüklerini söyleyebiliriz. Türkiye Selçuklu Devleti olacak birinci e, Haç Seferi'nde ve e, dediğim gibi en önemli e, noktası burada Haçlı Seferlerinde içerisinde hedefine ulaşan tek Haçlı Seferi. İkinci Haçlı Seferi'ne baktığımız zaman özellikle e, Musul Atabeyi Nurettin Mahmud Zengi'nin Urfa'yı Haçlılardan geri alması üzerine yapılan sefer olduğunu söyleyelim. Urfa'yı geri almak isteyecekler. Ee, yine bu dönemde Türkiye Selçuklularının ve Danişmentlilerin Haçlı Birliği'ni e, mağlup ettiklerini dile getirmiş olalım. Bu seferde Almanya, Fransa krallarının katıldığı bir sefer olduğunu ve e, kral ve imparatorların katıldığı ilk sefer olduğunu da söylemiş olalım ikinci Haçlı Seferi'nin. Üçüncü Haçlı Seferi'ne baktığımız zaman arkadaşlar burada özellikle e, bu Selahattin Eyyubi'nin e, Hıttin Savaşı ile bu savaşı ve Selahattin Eyyubi'yi unutmayalım. Kudüs'ü Haçlılardan geri almasıdır. Bu seferin e, amacı Kudüs'ü geri almak istemeleridir. E, ve Türklerin direnişiyle Haçlılar bu savaşı kaybederler ve dediğim gibi Selahattin Eyyubi'nin ordusunu da yenemeyecekler. Dördüncü Haç Seferi'ne baktığımız zaman yine Eyyubilerin e, Haçlılara Haçlılarından işte Yafa ve Suriye'deki bazı şehirleri geri alması üzerine başlatıldığını söyleyebiliriz. Ve e, özellikle bin iki yüz dört yılında İstanbul'u işgal edecekler. Burada bir Latin İmparatorluğu kurulacak. Aslına baktığımız zaman tarihte hani İstanbul birçok e, devlet tarafından kuşatılmış, alınmaya çalışılmış Fatih dönemine kadar e, birçok devletin alamadığını göreceğiz. Ama burada baktığımız zaman Haçlıların aslında İstanbul'u ele geçirdiğini de söylemiş olabiliriz. Buralarda dediğim gibi özellikle İstanbul'da, İznik'te ve Trabzon'da krallıklar kurduklarını söyleyebiliriz. Evet. Sonrasında beşinci, altıncı ve yedinci, yedinci ve sekizinci seferler de düzenlenecek fakat başarılı olamayacaklar. Özellikle dördüncü Haçlı Seferi normalde Türkler üzerine yapılacakken daha sonra Bizans'a yöneldiği için amacı dışına çıkan bir sefer olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Haçlı seferlerinin sonuçlarına bir baktığımızda yine e, siyasi, ekonomik, kültürel ve dini sonuçları olmak üzere belli başlı başlıklar altında toplayabiliriz. Siyasi sonuçlarına baktığımız zaman özellikle e, feodalite rejiminin zayıfladığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki toprak zenginliğine dayalı bir yönetim biçimiydi. Özellikle Roma İmparatorluğu'nun parçalanmasından sonra, Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra daha da güçlü bir şekilde ortaya çıktıklarını söyleyebiliriz. E, süzeren vassal ilişkisi dediğimiz toprağın sahibiyle o toprakta çalışan e, köylülerin ilişkisine dayanan ve bu işte süzerenlerin e, üstünlüğüne dayalı bir yönetim biçimi olduğunu e, hatırlatalım tekrar feodalitenin ve özellikle bu büyük toprak sahiplerinin e, seferde ölmesi ya da sağ kalanlarının da topraklarını satmak zorunda kalması feodalitenin zayıflamasına neden olacak arkadaşlar. Bu feodalite zayıflarsa merkezi krallıklar tabii ki yeniden güçlenecek. Baktığımız zaman Anadolu'da ve Orta Doğu, Orta Doğu'da siyasi haritanın değiştiğini göreceğiz. Türklerin batı yönündeki ilerleyişi duracak çünkü Haç seferleriyle uğraşmak durumunda kalacaklar ve e, bu sebepten bir süre ilerleyişlerini durdurmuş olacaklar. Özellikle Bizans Batı Anadolu'daki toprakların bir kısmını Türklerden geri almış olacak. İslam dünyasındaki e, Türklerin saygınlığı artmış olacak. Özellikle Haçlılara karşı elde etmiş olduğu başarılardan dolayı. Ekonomik sonuçlarına baktığımız zaman Doğu-Batı ticaretinin geliştiğini söyleyebiliriz. E, ve birçok limanın da önem kazandığını söyleyebiliriz. Bankacılık gelişmiş Avrupa'da. Burjuva sınıfı özellikle ekonomik alanda daha da güçlendiğini söyleyebiliriz. Bankacılık, çek, senet gibi kavramlar Müslüman tüccarlar tarafından öğrenilecek ve kullanılmaya başlanacak. Ee, bunun dışında da arkadaşlar e, Anadolu, Suriye, Filistin gibi topraklar büyük zarar görecek diyebiliriz. Din sonuçlarına baktığımız zaman özellikle kiliseye ve papaya duyulan güvenin azaldığını söyleyebiliriz. Normalde ortadan kaldırılmak istenilen Katolik Ortodoks bölüm, Ortodoks bölünmüşlüğü daha da derinleşecek ve e, kilisenin bilimsel çalışmaları engellemeye çalıştığı düşünce sistemi dediğimiz skolastik düşünce de zayıflamaya başlayacak arkadaşlar. Haçlı seferlerinin kültürel sonuçlarına baktığımız zaman özellikle Avrupalılar kağıt, pusula, matbaa ve barutu öğrenecekler. Özellikle barut feodalitenin yıkılışına hız kazandırırken merkezi krallıklarında güçlenmesini sağlayacak. Pusula coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olacak. Kağıt ve matbaa ise Rönesans ve reformun yapılmasında etkili olacak arkadaşlar. Avrupalılar İslam medeniyetini tanıyacak ve ondan yararlanacak. Bu da yine e, Haç seferlerinin kültürel sonuçları arasındaydı. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.